Allah her şeyin varisidir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz biz, gerçekten biz yaşatır ve öldürürüz ve varis olanlar biziz. Elbette yeryüzüne ve üzerindekilere biz varis olacağız ve onlar bize döndürülecekler. Biz, yaşama biçimleriyle refah içinde şımarıp azmış nice şehri yıkıma uğrattık. İşte meskenleri. Çok az bir zaman dışında onlarda kendilerinden sonra oturulabilmiş değildir. Onlara varis olanlar biziz.